Duy Ümraniye. İşte yandaş ihale şampiyonu Ümraniye Belediyesi. İBB Yeşil Alanlar Müdürlüğü, İBB Ulaşım Müdürlüğü, Meclis CHP grubu hiçbiri uygun görmedi. AK Partili Ümraniye Belediyesi ise kimseleri dinlemedi. 2000 metrekarelik yeşil alanın planlarını biçti. Sosyal tesis adı altında imar izni çıkarttı. Rant uğruna yandaşlar da ihalelerde birbirini gördü. Milyonlarca dolarlık kapalı spor salonu ihalesi MHP il yöneticilerinden Cüneyt Göz'ün iş ortaklığına gitti. Adrese teslim ihalelerden biri de Ümraniye'yi çevreleyen korkuluklar için oldu. 3 yıl üst üste bu ihalenin kazananı AK Partili eski ilçe başkanından başkası değildi. Tatlı yiyelim, tatlı kazanalım da dediler. Baklavaya bile fesat karıştırdılar. 2022'de 6000 kiloluk baklava ihalesini alan AK Parti milletvekili aday adayının firması 2023'te de aynı ihaleyi kaptı. Baklava kutularındaysa israfın hem adı hem imzası vardı. Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım. Ümraniye'deki bu ihale düzenini Görİstanbul.